Vallahi takıma bir şey söylemeye gerek yok. Zaten çoğu futbolcu P T T görmüş. Süper Lig deneyimi geçirmiş. İkinci ligde yüz maçı, belki de elli yüz maç arasında oynamış futbolcular var. Yani çok kaliteli bir takıma sahibiz. Tabii beklentiler çok yüksek. Ee, biz de bu beklentilerin hani farkındayız zaten. Ya hedefimiz zaten ilk maçta burada Hacettepe'yi zaten saha içinde boğmak. Ee, boğarak da üç puanla başlamak tabii ki. Ya çalışmalarımız çok iyi yani. Ben devamlı da söyledim. Avrupa standartlarında idman yapıyoruz. Her şey çok kesinlikle zaten biz hani Murat abi olsun işte Tosun e, benim takı, e, o da arkadaşım. Onunla da konuştuk. Değişik arkadaşlarla, hani başka arkadaşlarla da konuştuk. İlk yarıya baktığımızda yani Denizlispor bize karşı hani e, nasıl diyeyim pozisyona girmekte güçlük çekti. Yani bunlar tabii ki çok güzel şeyler ama bizim tam ölçümüz Akhisar maçında zaten yavaş yavaş belli olur. Ama bu ölçüler tabii ki hani hazırlık döneminde benim bir abim var Alanyaspor'da. Geçtiğimiz sezon hakkında konuşuyoruz. Diyor ki hazırlık döneminde bizim bir, bir tane galibiyetimiz yok. Alanyaspor'a şimdi bakıyoruz Süper Lig'e çıkmış.
Evet.
Yani tabii ki ne kadar baza alınabilir bu e, hazırlık maçları bilemiyorsun. Ha, onun için hani bizim için hedef tabii ki bu hazırlık maçlarını iyi geçirip sakatsız belasız ilk maça en iyi şekilde, en diri şekilde o ilk maça burada seyircimizin önünde girmek olacaktır yani. Ya gruptaki e, bunu devamlı konuşuyoruz. Tabii ki kırmızı grup e, daha böyle hani e, ilk üçü oynayan takım daha fazla ya da ilk ikiye diyelim. E, tabii ki beyaz grupta bu sayı dört beş gibi görüyorum ben yani. Tabii ki bu şah, şahsi benim açımdan hani baktığımda. Ya şimdi Erzurum büyük transferler yaptı işte Engin Baytar, e, Mert Nobre ama bunların bir dezavantajı da var. Yani takım bir kötü gittiğinde bunlar tamamen onlara ters dönecektir. Yani bu takımda hani mesela Mert Nobre hiçbir zaman ikincilikte futbol oynamamış. Bizim takımımızın genel anlamda baktığında ben olayım, diğer arkadaşlarım olsun, bu ikinci ligin zaten havasını tattık. Bu ikinci lig ne P T T'ye benziyor ne Süper Lig'e benziyor. Tamamen bir başka bir havası var. Yani bu bizim avantajımız diye düşünüyorum. Bir de takım ruhunu yakalarsak en mühim olan takım ruhu zaten. Yani bireysel fazla değil ama takım ruhunu yakaladığımız zaman yani başarı gelecektir. Geçtiğimiz sezon on altı gol attım. Ee, Allah'ın izniyle bu sezon zaten hedefimizi e, Murat abiye de söyledik. O da aynısını. En az yani yirmi atmayı e, nasip olursa hedefliyoruz yani.